Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Valorant açılmama hatasından bahsedeceğim arkadaşlar. Öncelikle e, ilk kuran arkadaşlar için söyleyeceğim. Aynı zamanda bu söyleyeceklerim kurulum yaptıktan sonra da açılmama sorunu yaşayan arkadaşlar için de geçerli. Şimdi ilk e, kontrol etmeniz gereken aşama arkadaşlar, C T R L Alt Del yaparak görev yöneticisini açabilirsiniz veya şu alt sağ alt köşeden görev çubuğuna sağ tıklayıp görev yöneticisini aç diyerek görev yöneticinizi açabilirsiniz. Arkadaşlar görev yöneticinizde Vanguard Tray Notification diyor. Tam İngilizcem iyi değil, siz beni anladınız. Türkçesini okudum. Burada görmüş olduğunuz e, Valorant'ın yani Riot'un e, bu arka planda çalışması zorunlu olan exe dosyası arkadaşlar. Bu hem antivirüs olarak da geçiyor. Yani nasıl söyleyeyim, e, hack programları açılmaması için de çalışan bir program. Aynı zamanda da Valorant'ı başlatmanız için gerekli olan bir program. Kullanıcı ve şifre bilgilerinizi ve birçok işe yarıyor arkadaşlar. Çok detaya gerek yok. Şimdi eğer bu arkadaşlar şu şekilde devre dışı kalmışsa bilgisayarınızı yeniden başlatsanız dahil oyuna giriş yapamazsınız. Hata alırsınız. Siz de bilgisayar yeniden başlat hatası çıkmasa dahil bunu anlayamadığınız için oyuna giriş yapamazsınız arkadaşlar. İlk öncelikle yapmanız gereken buradaki görev yöneticisini açıp başlangıçtaki arkadaşlar şu Vault Tray'i etkinleştirmek. Şimdi diyecek Windows yedi kullanan arkadaşlar diyecek ki abi bende bu şekilde çıkmıyor. Hemen başlata geliyorsunuz arkadaşlar. Çalıştır yazıyorsunuz. Pardon. Çalıştır. Çalıştıra geliyorsunuz arkadaşlar. Buraya M S config yazıyorsunuz. Daha sonra şurada başlatma. Windows yedideki arkadaşlar da bu dizin başlatma ekranında olacak. Buradaki dizindeki başlatma ekranından işte Riot'un Vault Tray Nautical uygulamasını bulup sadece sekmesini etkin hale getirip uygula. Tamam. Daha sonra yeniden başlat değil. Şimdi yeniden başlat seçeneği gelecek. Şimdi yeniden başlat demesi yeterli olacak arkadaşlar. Bu iki işlemi yaptıktan sonra, tek işlemi yaptıktan sonra oyuna giriş yapmak istediğinizde anlık olarak arkadaşlar e, oyununuz açılacak. Herhangi bir sorun veya sıkıntıyla karşılaşmayacaksınız. Peki bunları yaptınız. E, masa üstüne geldiniz. Yapmanız gereken oyunu ilk başlatırken sağa tıklayıp yönetici olarak çalıştır demeniz arkadaşlar. Bu iki ayarı yaptıktan sonra sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır dediğinizde e, oyununuz açılacak. Ama siz bu benim söylediğimi yaptınız. Bu çalışır durumda. Nasıl çalışır durumda olup olmadığını kontrol etmek için sağ alt köşeden, pardon, şurada sağ alt köşeden arkadaşlar bakın Riot Vanguard yazıyor. Bunun aktif olup olmadığını kontrol etmek. Bunu aktif olup olmadığını kontrol ettiğinizde eğer aktifse bilin ki rahatlıkla artık launcher'inizi, Valorant'ınızı başlatıp oyuna girebilirsiniz. Ama siz bunu aktif hale getirdiniz. Valorant'ı da sağ tıkladınız. Yönetici, yönetici olarak çalıştır dediniz. Yine de oyuna girmekte problem yaşıyorsunuz. Burada e, devreye giren şey arkadaşlar antivirüs. Eğer antivirüsünüz, bilgisayarınız antivirüs kuruluysa sizden ricam antivirüsünüzün arkadaşlar Ee, nasıl söyleyeyim? Şuradan hemen göstereyim arkadaşlar. Virüs ve tehlike korumasına geliyorum. Gerekli tehlikeler, virüs tehlike koruması. Burası karantina. Yani antivirüsünüzün karantinasına girip arkadaşlar Valorant'la ilgili veya Riot'la ilgili karantinaya alınan, mesela burada benim iki tane karantina alınan dosyalarım var. Bunlar aslında virüs değil ama port açtığı için, launcher olduğu için arkadaşlar virüs olarak algılamış. Eğer bilgisayarınızın virüs ve koruması ekranını birinci yer burayı kontrol edin. İkinci kendi antivirüsünüz bilgisayarınızda yüklüyse antivirüsünüzün arkadaşlar karantinasını kontrol edin. Daha sonra karantinadan arkadaşlar cihazla izin ver dedikten sonra uygula demeniz yeterli olacak. Bu işlemleri de yaptınız. İşte kontrol ettiniz ama geldiniz yine de başlatamıyorsunuz. Sonraki yapma, yapacağınız süreçlerden bahsediyorum. Şimdi biraz önce denetim masasını açmıştım. Arkadaşlar bilgisayarınızın bu gibi yazılım dilleri paketlerine ihtiyacı var. Bakın Microsoft Visual iki bin sekiz, iki bin on iki, iki bin on üç, iki bin on beş bunların sizin bilgisayarınızda her halükarda yüklü olması gerekmekte. Bunun nedeni bilgisayarınızın daha hızlı ve daha seri ve tüm oyun paketlerindeki yazılım dillerini destekleyebilmesi için gerekli arkadaşlar. Bunları güncellemeniz gerekiyor. Aynı zamanda DirectX'inizi güncellemeniz gerekiyor. Normalde Valorant DirectX'ini otomatik olarak güncellediğini ben biliyorum ama güncellemediğini farz edelim. Şimdi DirectX'inizin kaç olduğunu öğreneceksiniz. Başlata basıyorsunuz arkadaşlar. Hemen buraya pardon D X diag yazıyorsunuz arkadaşlar. Hemen buraya geliyorum. Diyor ki DirectX on iki. Ekran kartım benim DirectX on iki destekliyor. Fakat bazı ekran kartları düşük sistemde olan ve eski sistemlerde arkadaşlar DirectX on biri destekliyorlar. Şimdi bunları nasıl güncelleyeceğiz? Hemen bir tane Google sayfası açıyorsunuz. Bakın zaten ben aratmışım. DirectX on bir yazıyorsunuz arkadaşlar. Gezginlerde mevcut. Şuradan bakalım. Burada mevcut değil. Gezginlerde mevcut arkadaşlar. Hemen gezginlere girip buradan DirectX on biri indirip kurabilirsiniz. Yani kurulumunu bilmiyorsanız bana sorarsanız arkadaşlar ben videoda çekerim. Sorun değil. Bakın burada da var. DirectX nokta stopsonic nokta com. Burada var DirectX on bir. Ve on X ekran kartınız güncelse DirectX on iki arkadaşlar. Hemen buradan gelip DirectX on iki A M D'de var diyor. Mesela çok Intel'de var diyor. Birçok site var arkadaşlar. Microsoft nokta com'un kendinde var diyor. Bakın hemen indirmeyi başlat diyor. Buralardan indirme işlemini başlatarak güncelleyebilirsiniz. Aynı zamanda DirectX'leri güncelledikten sonra Microsoft Visual iki bin on beş görmüş olduğunuz gibi Microsoft iki bin on beş, iki bin on yedi, iki bin on iki, iki bin dokuz bunları da güncellerseniz arkadaşlar umuyorum ki herhangi bir sorun veya problemle karşılaşmayacaksınız. Ha, siz bunları da yaptınız. Benim dediğimi bilgisayarınızı yeniden başlattınız. Daha sonrasında ve başlatmak istediniz. Aldığınız hatayı bana yazarsanız ben size yardımcı olabilirim. Ama ben farz ediyorum ki hiçbir ekran gelmiyor. Eğer hiçbir ekran gelmiyorsa büyük ihtimalle ekran kartınızın driver'ı güncel değildir. Ekran kartı driver'ı nasıl güncelleyeceksiniz? A M D ise A M D yazıyorsunuz. Hemen buradan driver and software'e direkt geliyor zaten. A M D driver en üstte. Ha, Nvidia ise de Nvidia yazıyorsunuz arkadaşlar. O da görmüş olduğunuz gibi ilk sırada giriyor. Giriş yaptıktan sonra resmi sitesinden arkadaşlar, yan sitelerden değil, indirip güncelliyorsunuz. Onu yaptım, onu yaptım, onu yaptım ama yine de giremiyorum diyorsanız arkadaşlar. Bakın yine de giremiyorsanız büyük ihtimalle ekran kartınızda veya RAM'inizde küçük bir hata olabilir veya şu olabilir. Bakın hatadan, arızadan bahsetmiyorum. Şimdi benim bilgisayarımda örnek veriyorum. Bakın. Burada bu zaten zorunlu açık. Mesela Riot Client'in dışında mesela O B S açık. Kayıt aldığım için örnek olarak vereceğim. GameLoop açık, Google Chrome açık, işte RivaTuner açık, işte e, Nvidia bu zaten ekran kartı, işte Logitech açık, Senpile açık. Bir de Opera G X'in şeyleri var. Ha, sizin burada kullanmış olduğunuz ama bilgisayarınızda bir engel olmayacağını düşünmüş olduğunuz programlar açık olabilir. Gözünüze çarpan, sizi rahatsız eden veya e, kullanma, şu an için kullanmaya ihtiyacımız yok dediğiniz çerez veya program varsa hemen buradaki tüm programları arkadaşlar bu şekilde Google Chrome dahil bakın bu şekilde kapatacaksınız arkadaşlar. Bunları eğer kapatmazsanız, Opera'yı kapatırsam video gider, gider. Bunları bu şekilde çıkışları kapatacaksınız. Daha sonra hatta burada sürekli durması istemediğiniz programlar varsa on ve on bir için buradan devre dışı bırakabilirsiniz. yedi için de biraz önce göstermiştim, altı için de başlat msconfig başlangıçtan kaldırabilirsiniz. Bunları yaptınız, bunları yaptınız. Bilgisayarı tamam, her şey on numara. Ama ben yine geliyorum Valorant'a çift tıklıyorum. Abi açılmıyor. Bakın arkadaşlar yine açılmıyorsa özelliklere basıyorsunuz. Daha sonra buradan genele geliyorsunuz arkadaşlar. Uygun, uyumluluğa geliyorsunuz. Çok pardon. Buradan uyumluluk modundan arkadaşlar e, oyun genellikle Windows yedi, e, Windows yedi ile program, problem yaşayan arkadaşlar buradan Service Patch'i ikiyi veya Service Patch biri seçip deneyebilirler. Ama on ve on birde kullanıp da açamayan arkadaşlar varsa bunu Windows sekiz yapmaları gerekiyor arkadaşlar. Veya Windows yedi ile ikisinden birini deneyecekler. Veya en doğru problem giderici arkadaşlar uyumluluk ve sorun gidermeye çalıştıra tıklayıp burada vermiş olduğu tek tek önerilen ayarları deneyin diyorsunuz. Sına diyorsunuz arkadaşlar. Bekliyor. Çalışmadı mı? Sonraki. Sına diyorsunuz arkadaşlar. Bekledi mi? Açılmadı mı? Sonraki. Bunları da yaptınız. Yine açılmadı. Çözümde sıkıntı yok. Hepsini deneyeceğiz. Daha sonra arkadaşlar burada yüksek D P I ayarına girmeye gerek yoktu. Tüm kullanıcı ayarlarını değiştire geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan bu programı yönetici olarak çalıştır. Daha sonra buradan da bu programı yönetici olarak çalıştır dedikten sonra arkadaşlar ee, şey deniyorsunuz. Başlatmayı deniyorsunuz. Söyleyeceklerim bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Destek için diğer videoları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bazı kardeşlerimiz benim söylemiş olduğum konunun dışında farklı videolar da yapmış. Bir de onları deneyin. Umarım video yararlı olur. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.